Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde ondalık gösterimlere giriş yapacağız. Ondalık gösterimler nasıl okunur? Bize verilen ondalık gösterimler kesir sayılarına nasıl çevrilir? Kesir sayıları ise ondalık gösterimlere nasıl çevrilir? Bunları öğrenmiş olacağız. Burada kullanılan konu anlatım föyünü PDF formatında indirmek istiyorsanız aşağıda açıklama kısmına bırakmış olduğum linkten ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmamışsanız abone olmayı unutmayın diyorum ve hazırsanız dersimize başlıyorum. Bakalım bilgi kutumuzda ne diyor? Paydası 10, 100, 1000 ve bu şekilde olan kesirlerin virgül kullanılarak ifade edilmesine biz ne diyoruz? Ondalık gösterim diyoruz. Bakın örnek olarak 3 bölü 10. Paydamız ne burada? Paydamız 10. 10 olduğu için burada gençler biz bunu 0,3 şeklinde bakın şu şekilde arasına virgül olarak gösterebiliyoruz. Bu ondalık gösterimleri markete gittiğimiz zaman, alışveriş yaptığımız zaman ödediğimiz miktar, para üstü gibi bu şekildeki miktarlar günlük hayatımızda tabii ki bu şekilde karşımıza da çıkabiliyor. Virgüllü sayılar birçok yerde tabii ki kullanım alanları var. Ondalık gösterimler tam kısım ve ondalık kısmı olmak üzere iki kısımdan oluşuyor. Mesela 4,35 şeklinde biz bunu 4 tam %35 diye okuyacağız. Okunuşlarını tabii ki öğreneceğiz. Bu şekilde karşımıza çıkan bir ondalık gösterimin virgülün sol tarafta olan kısmı için biz buna ne diyoruz? Burası tam kısmı. Virgülün sağ tarafında kalan kısmı ise burasını da biz ondalık kısım olarak isimlendiriyoruz. Bakın örneğimizde bir model vermiş. Burada 10 parçaya bölmüş ve burada 7 parçasını taramış. O zaman bu modellemeye karşılık gelen kesir nasıl olur? 7 bölü 10 şeklinde 10'a bölünmüş 7 tanesi alınmış. Şu şekilde ifade edilir. Bu kesrin ondalık gösterimi peki nasıl yazılacak? Tabii ki 0,7 şeklinde. Peki neden 0, diye başladık? Çünkü gençler 7 bölü 10 dediğimiz kesir basit kesir. Basit kesirlerin tam kısmı olmadığı için biz buraya 0 tam olarak yazmamız gerekiyor. Ve buradaki de 0 tam 10'da 7. Okunuşlarına da bakın dikkat edin zaten. Şuradaki kesrimizi biz aşağıdan yukarıya doğru okuyacak olursak 10'da 7 diye okuruz. Buradakinde ise yine 0 tam 10'da 7 şeklinde okunuşları tamamen aynı olduğunu aslına bakarsanız görüyorsunuz. Notumuzda diyor ki ondalık gösterim okunurken önce tam kısmındaki sayı okunuyor ve arkasından tam ifadesi kullanılıyor. Ondalık kısım bir basamaklı ise onda, iki basamaklı ise yüzde, 3 basamaklı ise binde şeklinde bu ifade kullanıldıktan sonra artık kesir kısmındaki sayıyı okuyorsunuz. Bakın bize verilen bir ondalık gösterimin okunuşu. Örneklerle inceleyelim. Şu örnekle başlayalım. 3,4 demiş. Ne dedi bize buradaki notumuzda? İlk önce virgüle kadar okunur. Bakın 3 dedik. Virgüle geldiğimiz zaman ne diyoruz? Tam diyoruz. Virgülden sonra bir basamak olduğu için 10'da 4 şeklinde okuyoruz biz bunu. Buradaki sayımız ise 5 tam dedik. Virgüle gelince tam diyoruz. Virgülden sonra 2 basamak olduğu için yüzde diyoruz. Yüzde diye devam edeceğiz. Ve artık virgülden sonraki sayımızı okuyoruz. 26. O zaman 5 tam %26 şeklinde bu sayımız okunmuş oluyor. Peki şu şekilde olursa virgülden sonra 3 basamak olursa nasıl okunacak? Yine virgüle kadar okuyup tam diyeceğim. 0 tam. Virgülden sonraki kısımda ise 3 basamak olduğu için bakın binde ifadesi kullanılacak. Binde dedikten sonra da sayımızı okuyoruz artık. Kesir kısmındaki 125. O zaman bu sayımız 0 tam binde 125 şeklinde okunmuş oluyor. Bir diğer notumuz var. Paydası 10 olan kesirlerin ondalık gösterimlerinde virgülden sonra bir basamak, paydası 100 olan kesirlerin virgülden sonra 2 basamağı bulunuyor. Paydası 1000 olan kesirlerinde virgülden sonra 3 basamağı bulunuyor gençler. Buna dikkat edelim. Bakın birinci örneğimizde 2 bölü 10 diyor. Paydası 10 olduğu için 0,2 diye yazdım. Virgülden sonra bir basamak kullandım. Peki bunu neden virgülden sonra bir basamak kullandık? Paydamız 10 olduğu için tamamen paydayla alakalı burası. Dikkat edin bakın buna. Peki 2 bölü 100'ü nasıl virgül sayı olarak, ondalık gösterim olarak ifade edeceğim? Paydamız 100 olduğu için virgülden sonra 2 basamak kullanmak zorundayım. Ancak burada 2 diye yazdığımız sayı zaten bir basamaklı. Peki bunu 2 basamağı nasıl tamamlayacağım? Bakın 0, 2 şeklinde şuraya 0 ekleyerek bu şekilde virgülden sonra 2 basamağı tamamlamış oluyorum. Yalnız buraya 0 ekleme olayını şöyle bir şey yapmayalım sakın. 2'nin sağ tarafına 0 eklersem bakın burası ne oldu? 20 oldu. Bu %20, ancak buradaki sayım 20 değil 2. Yani burasının 2 olarak kalması lazım. O 2 nasıl olacak? Tabii ki bu şekilde değil. 0, 2 yazarsam 2 olarak kaldığını görürüm. 2 bölü 1000 diyor. Virgülden sonra 3 basamak isteyecek. Neden? Paydamız 1000. 1000'de 3 tane 0 var. Bakın 0 virgül dedik. 3 basamağı tamamlayacağım 2'yi. Buraya 2 tane 0 ekledim. 0, 0, 2. Bu sayımızda 0 tam 1000'de 2 şeklinde de okunuşu var. Aşağıdaki şekillerin boyalı kısımlarını gösteren kesrin ondalık gösterimini ve okunuşunu yazınız demiş. Gençler burada baktığımız zaman 10 parçaya bölünmüş. 1, 2, 3, 4 tanesi alınmış. Bu kesrimiz nedir? 4 bölü 10 şeklindedir. Peki bu arkadaşın ondalık gösterimini yazalım. 0 tam diye başlayacağım. Çünkü 4 bölü 10 basit kesirdir. Basit kesirlerin tam kısmı 0'dır. Peki virgülden sonra paydamız 10 olduğu için 4'ü pay kısmını yazacağım buraya. Ancak bir basamak olarak yazacağım. Peki nasıl okuyacağım ben bunu? 0 dedim. Bakın virgüle gelince ne yazacağım? Tam diyeceğim. Ondan sonra peki virgülden sonra bir basamak olduğu için ne diyeceğim? 10'da diye başlayacağım. 10'da, ondan sonra sayımızı artık okuyoruz. 4 diye 0 tam 10'da 4 şeklinde okunuşu var.
B'ye bakalım. Burada 10 çarpı 10'dan burası 100 parçaya bölünmüş bu kesrimiz. Yüzde kaçı ifade edecek bir bakalım. Bakın burada 10, 20, 30, 31, 32, 33, 34. 100'e bölündü. 34 tanesi alındı. Bu arkadaş da yine bir basit kesir olduğu için tam kısmı 0 olacak. Peki paydamız 100 olduğu için virgülden sonra 2 basamak zaten 34'ü. Yani pay kısmını direkt olarak yazdığım zaman virgülden sonraki 2 basamağı sağlamış oluyorum. Okunuşu nasıl olacak peki? Yine 0 diyeceğiz. Tam diyeceğiz. Virgülden sonra 2 basamak olduğu için buraya yüzde yazmam gerekecek. Peki yüzde dedikten sonra da artık sayımızın 34 şeklinde okunuşunu buraya yazacağız. 34 şeklinde yazdık. 0 tam yüzde 34'müş bu sayımızın okunuşu. Örneğimizdeki maddelere devam ediyoruz. Bakın C'de 10 çarpı 10 çarpı bir de burada 10 var. Bunları çarparsam burada bu binlik bir küp gençler. 1000 tane 1000 parçaya bölünmüş bu arkadaş. 1000'e bölündü. Peki kaç tanesi alındı? Bakın küpleri sayacağım. Şurada bir tane küpümüz var. Şurada ikinci küpümüz 3, 4, şurası 5, şurası 6, 7, 8 tane küpümüz var. Burada 1000'e bölündü. 8 tanesi alındı. Peki 0 tam olduğunu biliyorum basit kesir olduğu için. Ancak direkt virgülden sonra 8 yazarsam bir basamak olur. Peki burada paydamız 1000 olduğu için ne olması gerekiyordu? Virgülden sonra 3 basamağa ihtiyaç duyacağız burada. O zaman o 8'i nasıl 3 basamağa tamamlayacağım? 2 tane 0 ekleyip bir tane 8 yazdığım andan itibaren bakın virgülden sonra 3 basamağı olmuş oldu. Dolayısıyla 0 tam binde 8 okunuşunu da şuraya yazalım. 0 dedik, tam dedik. Virgülden sonra 3 basamağımız olduğu için buraya ne yazacağım? Binde diyeceğim. Sonra sayımız artık 8. Binde 8 şeklinde okuyoruz biz bu sayımızı. D'de bir tam kısımlar var burada bakın gençler. Şurada bir tam var. Yani 10'da 10 dediğimiz bir tam var. Şurada da bir tam var. Burada da bir tam var. Dolayısıyla burada ne var? 3 tane tamımız var. 3 tam. Sonra her bir parça bakın şuradaki 10'a bölündüğü için şuradaki kısım paydamız 10. Peki kaç tanesini aldı? 1, 2, 3, 4, 5 tanesini aldığı için şu şekilde 3 tam 5 bölü 10 şeklinde yazdım. Peki bunu nasıl ondalık gösterim olarak yazacağım? Bakın 3 tam. Tam dediğim kısma virgül koyacağım tabii ki. Virgül olarak göstermek istiyorsam ben ondalık gösterim olarak göstermek istiyorsam 3 tam dediğim kısma virgül koyacağım. 10'da 5 diyor. Virgülden sonra bir basamak yazmam gerekiyor. Paydamız 10 ya. Virgülden sonra bir basamak zaten pay kısmını 5 olarak yazdığımız zaman bir basamak elde ettik. Burada sorun yok. Okunuşu ise 3 tam Virgüle kadar okudum. Peki virgülden sonra bir basamak var. Ne diyeceğim? 10'da diyeceğim. Sayımız 5 olduğu için 3 tam 10'da 5 şeklinde okunuyor bu sayımız. E'de bakın %100 var. Şurası %100. Yani ne demektir %100? Yani bir tam demektir. Burası da %100 bir tam demektir. Burada iki tane tamımız var. O zaman onu şuraya bir yazalım. 2 tamımız var. Peki buradaki kısım kaça bölündü? 100'e bölündü. Peki kaç tanesi tarandı? Bakın şurası 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 71, 72, 73 ve 74. Şu şekilde yazdım. 2 tam %74. 2 tam 74 bölü 100 diye de kesir olarak okunuşları var. Ancak ondalık gösterim olarak düşündüğümüz zaman alttan okuyalım ki ondalık gösterim yazması kolay olsun. 2 tam %74'tür bu. 2 tam dedi. Tam dediğimiz kısma ne koyacağız? Virgülümüzü koyduk. Ondan sonrası %74. Sayım zaten virgülden sonraki sayımı nasıl yazarım? Pay kısmı 74 olduğu için 74'ü direkt yazdım. Şunu da kontrol ediyorum tabii ki. Yüzde olduğu için, paydamız 100 olduğu için virgülden sonra 2 basamak istiyor. Zaten 74'te 2 basamaklı olduğu için sorun yok. Yani bunu kontrol etmeyi unutmuyoruz tabii ki. Ve okunuşuna bakalım. 2 virgül diyor. O virgüle kadar olan kısmı 2 diye yazdım ve virgüle gelince tam diyeceğim şu şekilde. Virgülden sonra 2 basamak olduğu için yüzde demem gerekiyor değil mi? Yüzde diyeceğim. 3 basamak olsa binde diyoruz. 1 basamak olsa onda diye yazıyoruz. Bu şekilde yüzde, peki ne diyeceğiz? 74 sayımızın artık buraya yazıyoruz. Yüzde 74 şeklinde yazdık. 2 tam %74 bu sayımızın okunuşu. Aşağıda okunuşları verilen ondalık gösterimleri yazınız demiş. Bakın 5 tam, tam dediği kısma kadar yazıyorum ve tam dediği andan itibaren de virgülüme ekliyorum tabii ki. Ne diyor? 10'da 4 diyor. 10'da 4, 10'da dediği için virgülden sonra bir basamak istiyor. Zaten 4 diyor. 4'ü yazdığım andan itibaren virgülden sonra bir basamak olmuş oldu. Burada sorun yok. 5 tam 10'da 4. 7 tam %28 diyor B'de. 7 tam 7'yi yazıyoruz ve tam diyoruz. Virgül ekliyoruz oraya. %28. 28 yazınca zaten yüzde şeklinde virgülden sonra iki basamak var. O yüzden 7 tam %28 şeklinde yazabiliriz bu sayımızı. C'de 2 tam %6 diyor. Bakın 2 tam dedim. Buraya kadar sorun yok. Ancak %6 diyor. Yüzde dediği için virgülden sonra iki basamak yazmam lazım. Ancak 6 diyor. 6 yazdığım andan itibaren burada bir basamak oluşuyor. Tabii ki şuraya ne yapacaktık? Sıfırı tamamlıyoruz ki yüzde dediğimiz kısım virgülden sonra iki basamağı görsün, bu şekilde olsun. 2 tam %6'dır bu sayımızın yazılışı. Eğer bu sıfırı yazmayı unutursanız onu şurada göstereyim. Sadece 6 yazarsanız gençler bu sayının okunuşu 2 tam 10'da 6 diye okunur ki bu sayıyla aynı olmaz. Çünkü virgülden sonra bir basamak varsa 10'da diye okunuyor.
D'den devam ediyorum. 0 tam. Buraya kadar zaten sorun yok. 0 virgül dedik. Binde 109 diyor. Bakın 109 diye zaten yazdığım andan itibaren virgülden sonra 3 basamak. Binde dediğim zaman 3 basamak olması gerekiyordu. 109'da zaten 3 basamaklı bir sayı, sorun yok. E'de 52 tam demiş. Bakın 52 tam dedim. Virgülümü koydum. %8. Burada 8 yazacağım ama nasıl yazarım ben onu? Yüzde olması için 2 basamak olarak yazmam lazım. Tabii ki 0,8 şeklinde yazdım. %8 şeklinde yazıldı. F'de 20 tam demiş. Burası 20 virgül diye başlayacağım sayıma. Binde 34 diyor. Bakın 34. Şimdi 34 dediğim sayı 2 basamaklı. Ancak binde dediği için 3 basamak istiyor demektir. O zaman şuraya 0'a takviye ettim. Alın size virgülden sonra 3 basamak ve okunuşuna baktığımız zaman da 20 tam binde 34 olur bu sayımız. G'de 1 tam binde 3 diyor. Bakın 1 tam dedim. Binde 3. Binde dediği için şuraya 2 0 ve 3 ekleyeceğim. Çünkü 3 dediğimiz sayıyı sadece tek başına yazarsak 10'da olur o zaman. 10'da 3 diye okunması gerekiyor. Ama binde dediği için 3 basamak isteyecek. Orada 0'la tamamladık ve 1 tam binde 3 bu şekilde yazılmış oldu. 10 tam 10'da 1 demiş. Bakın 10 dedik, tam dedik. Buraya kadar tamam. 10'da diyor. Virgülden sonra bir basamak istiyor. 1 demiş. Zaten sadece 1 yazmak virgülden sonra bir basamak olması için yeterlidir. 10 tam 10'da 1 de bu şekilde yazılmış olur. Örneğimizde aşağıdaki kesirlerin ondalık gösterimlerini yazınız diyor. Şimdi A'da baktığımız zaman 6 bölü 10 diyor. Bu basit bir kesir olduğu için bu arkadaşın tam kısmı zaten 0 olacak. 0 virgül diye başladım. Bakın pay kısmı 6 olduğu için direkt payını yazdım. Ve şunu da kontrol etmeyi unutmuyorum. Paydam 10 olduğu için virgülden sonra bir basamak olması gerekiyor. Zaten 10'da 6 virgülden sonra bir basamağı var. 0 tam 10'da 6 şeklinde ondalık gösterim yazılmış oldu. B yine basit kesir olduğu için 0 tamla da başlayacağım ben buna. Yüzde diyor, bakın paydamız 100 olduğu için virgülden sonra 2 basamak olması gerekiyor kesinlikle. Şimdi payını direkt olarak ben 7 diye yazarsam virgülden sonra bir basamak olur. Olmaz, oraya 1 0 ekleyeceğim. Virgülden sonra 2 basamak, yüzde de 2 tane 0 var. Paydamız 100 olduğumuz zaman 2 tane basamak olması gerekiyor virgülden sonra, buna dikkat ediyoruz. C'de 58 bölü 10 diyor. Gençler bu bileşik bir kesir. Tabii ki bunun bir tam kısmı olacak. Siz bunu tam sayılı kesire tabii ki çevirip yapabilirsiniz. Ancak bu işin çok daha pratik yöntemi var. Ve ben burada size bu sorunun çözümü için iki yöntemi de göstereceğim. İlk önce 58 bölü 10 dediğimiz bu ifadeyi hemen şurada 58'i 10'a bölerekten tam sayılı kesire bir çevirelim. 58'in içinde 15 kez var biliyorsunuz. Burası 50 yapar, çıkarttık. Kalan 8. Peki bu arkadaş nasıl yazılır? 5 tam 8 kalanımız paya. Paydamız da zaten 10 şekilde yazılır. Bakın 5 tam, bunu çevirdiğim zaman 5 tam dedim virgül. 10'da 8 paydamız 10 olduğu için Pay kısmını direkt yazdığım zaman virgülden sonra bir basamak oluyor. 5 tam onda 8 şeklinde çevrildi. Ancak bu şekilde bileşik kesir olan sayılar verildiği zaman bize bakın 58 dediğimiz sayıyı düşünün şu şekilde. Bu sayının 58 dediğimiz sayının virgülden sonra bir basamağı olması gerekiyor. Peki onu nereden anlıyorum? Paydamız 10 olduğu için virgülden sonra bir basamağı olacak şekilde virgül ekliyorum. Virgülden sonra bir basamak oldu. Bakın 5,8. İşte bu şekilde de direkt olarak yani tam sayılı kesire çevirme işiyle şuradaki işle uğraşmadan direkt olarak bu şekilde yazabilmeniz mümkündür buna. D'de zaten hali hazırda tam sayılı kesir olarak vermiş. O zaman 4 tam diye başlayacağım. Bunu direkt bu şekilde yazacağım. 10'da 9 diyor. Virgülden sonra bir basamak istiyor. 10 olduğu için paydamız. Virgülden sonra 9 payını yazdım. İşte 4 tam 10'da 9 şeklinde yazılmış oldu. E'de bileşik kesir var ve ben burada şu yöntemi kullanacağım. Direkt olarak kısa yöntemi kullanacağım. 281 payımı aynen yazdım. Bakın paydamız 100 olduğu için virgülden sonra 2 basamak istiyor. Burada virgülden sonra 2 basamak olacak şekilde virgülü nereye yerleştiririm? Tabii ki 2 ile 8'in arasına yerleştiririm. Alın size virgülden sonra 2 basamak ve bu gösterimin, bu kesrin ondalık gösterim olarak yazılışı 2 tam %81 bu şekilde yazılmış oldu. F'de bir basit kesir var gençler. Basit kesirlerimizin tam kısmı zaten neydi? Sıfırdı. Bunu unutmuyoruz. Paydamız 100 olduğu için burada virgülden sonra 2 basamak olacak şekilde 67'yi yazacağım. Zaten 67'nin kendisi 2 basamaklı. Alın size 0 tam %67 bu şekilde yazılmış oldu. Örneğimizin maddelerine devam ediyoruz gençler. Bakın G'de 24 tam diye başladığı için ben buraya 24 virgül dedim. 24 tam. Virgüle gelince tam diyoruz zaten. %3 demiş. %3 olması için virgülden sonra 2 basamak 100 diyor ve paydamız o yüzden virgülden sonra 2 basamak olacak şekilde yazdım. 24 tam %3 oldu bu sayımız. 307 bölü 100 bileşik kesir. O zaman 307'yi ben şöyle aynen yazayım. Virgülden sonra paydamız 100 olduğu için 2 basamak ayırmam gerekiyor. Virgülü şuraya yerleştirdiğim andan itibaren tabii ki 3 tam %7 bu şekilde ondalık gösterime çevrilmiş oldu. İ'de tam sayılı kesir o zaman 5 tam diye başladığı için 5 virgül diyeyim. Şimdi binde 16 diyor. Virgülden sonra 3 basamak olması gerekiyor bu kısım için. Peki biz virgülden sonra 3 basamağı nasıl yazarız 16'da? 0,16 diye yazdığımız zaman 3 basamağı tamamlarız. İşte 5 tam binde 16 bunun ondalık gösterimi. J'de yine bileşik kesrimiz var. O zaman 3547'yi aynen yazdım. Paydamız 1000 olduğu için virgülden sonra 3 basamak olacak şekilde ayırıyorum. Virgülü buraya yerleştirdiğim andan itibaren 3 tam binde 547 şeklinde yazılmış oldu bu sayımızın ondalık gösterimi.
606 bölü 100 diyor K'da, 606'yı aynen yazdım. Gençler bileşik kesir bu. Virgülden sonra burada 2 basamak istiyor 100 dediği için paydamız 2 basamak olacak şekilde ayırdım. 6 tam %6 şeklinde yazıldı bu sayımız. Son olarak L'deyiz. 258'i aynen yazdım. Paydamız 10 olduğu için virgülden sonra bir basamak istediği için şuraya koymam gerekiyor. Bakın virgülden sonra bir basamak oldu. 25 tam 10'da 8 oldu bu sayımızın ondalık gösterimi. Buradaki notumuzda da ne diyor? Ondalık gösterimler kesre çevrilirken bakın bu sefer bize verilen ondalık gösterimleri kesre çevireceğiz. Çevirirken ne yapacakmışız? Ondalık gösterimin tam kısmındaki sayı kesrin tam kısmına yazılıyor. Ondalık kısmındaki sayı ise kesrin payına yazılıyor. Ondalık kısmındaki basamak sayısına göre de paydaya 10, 100 veya 1000 şeklinde yazılıyor. Aslında diğeriyle tabii ki ters bir durum ama benzerlik tabii ki gösteriyor. Mesela gençler 4,8 diyor. 4 tam 10'da 8. Zaten biz bunu 4 tam 10'da 8 diye okuduysam yazarken de bakın 4 tam dedik. Kesir olarak yazıyoruz. 10'da 8 diyor. Paydamız 10 olacak. Payımız ise buradaki sayımız 8'in aynısını yazdık. 4 tam 10'da 8 şeklinde aşağıdan bu şekilde yukarıya doğru okurken ki okunuşla buradaki ondalık gösterimin okunuşu tamamen aynı, dikkat ederseniz. 0 tam %76. Buradaki 0'ı zaten buraya yazmama gerek var mı? 0 diyor. Bunu yazmıyorum zaten basit kesirlerde. %76 diyor bakın. Paydamız 100 olacak. Virgülden sonra 2 basamağı olduğu için paydamız 100. Ve payımız da zaten aynen buradaki sayımız neyse pay kısmına onu yazmış oluyoruz. Tabii ki öğrenmiş olduğumuz bu bilgiyi örneklerle pekiştirmek faydalı olacaktır. Diyor ki aşağıda ondalık gösterim olarak verilen sayıları kesirle ifade ediniz demiş. Şimdi A'da baktığımız zaman 0 tam 10'da 8, 0,8. Gençler biz bunu nasıl yazarız? Bunun tam kısmı zaten 0 yok. O zaman paydamız ne olacak? Paydamız virgülden sonra bir basamak olduğu için paydamız 10 olacak. Payımız ise buradaki sayım. Aynen yazıyorum. Yani virgülden sonraki sayım neyse pay kısmını onu aynen yazıyorum. 3,7 demiş. 3 tam 10'da 7. 3 tam paydamız 10 olacak. Çünkü virgülden sonra bir basamak var. Zaten okurken de 10'da diye okuduğumuz için paydamız 10 olacak. Payımıza ne yazacağız? Tabii ki buradaki sayımız virgülden sonraki sayımızı yazacağız. 7 olarak yazıyoruz. C'de 6 tam %5 diyor. 6 tam dedim. Kesir çizgimi çektim. Virgülden sonra iki basamak olduğu için 100 diye yazmam gerekiyor ve pay kısmına da 0,5 yani direkt olarak 5 sayımını yazıyorum. 6 tam 5 bölü 100 şeklinde veya 6 tam %5 şeklinde yazılmış oldu. Okunuşları da bu şekilde zaten bu kesirin. D'ye baktığımız zaman 2 tam diye başladım. Paydam virgülden sonra iki basamak olduğu için 100 olacak. Payıma ise direkt olarak 53'ü yazıyorum.
E'de 23 tam %1 diyor. Bakın 23 tam diye yazdım. Paydamız ne olacak? Virgülden sonra iki basamak olduğu için 100 olacak. Payımız ise buradaki payımız, buradaki virgülden sonraki sayımız pay kısmına yazılıyor. 1 olarak yazıldı. 23 tam 1 bölü 100 şeklinde de okuyabiliriz. F'de 0 tam demiş. Tam kısmı yok. Paydamız 100 olacak. Virgülden sonra iki basamak var. %4 diyor. O zaman payımız da 4 olarak bulundu. Bu şekilde 4 bölü 100 olarak yazılmış oldu. Örneğimizin maddelerine devam ediyoruz. Bakın burada 30 tam diyor. 30 tam %3 dediği için paydamız 100, payımız ise 3. 0,3'ü 3 şeklinde yazıyoruz biliyorsunuz. H'de 1 tam demiş. 1 tam. Tam kısmını yazdım. Taman ayırdım. Burada ise virgülden sonra 3 basamak olduğu için 1000 demem gerekiyor. Ve payımız ne olacak? 256 olacak. Neden? Çünkü virgülden sonraki ondalık kısmı bunun payına yazılacaktı. 256 şeklinde yazdık. İ'de 5 tam dedik. Virgülden sonra bakın 3 basamak olduğu için 1000 diye yazdım. Ve 0,87'yi de pay kısmına yani direkt olarak 87 olarak yazdım. C'de 24 tam diye başladık. Paydamız 1000 olacak çünkü neden? Virgülden sonra 3 basamağımız var. Payımız ise buraya 6 olarak yazılacak. K maddesinde 0 tam diye başladığı için tam kısmı yok. Virgülden sonra 3 basamak olduğu için paydamız 1000 oldu. Zaten bu sayıyı nasıl okuruz? 0 tam 1000'de diye okuruz. 207. 207 dediğimiz sayıda pay kısmına yazdık bu şekilde. 2 tam binde 4 diye okunan bu sayımız ise 2 tam paydamız 1000 oldu. Payımıza ise 4 yazdık. 2 tam binde 4 şeklinde bulduk bu sayımızı. Bir test sorumuz var. Bakalım aşağıda eş birim karelerle oluşturulmuş şekilde bazı birim kareler boyanarak mis kelimesi yazılmıştır. Buna göre boyalı bölgeye karşılık gelen ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi biz burada bakalım 1, 2, 3, 4, 5. Burada 5 parça var. İşte şurayı şimdi saymaya geldi. Şunu yazalım da unutmayalım. 5 parça burada var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 parça da burada var. O zaman 5 çarpı 20 burası 100'e bölünmüş. 100'e bölünmüş ancak kaç tanesi sarıya boyanmış? Bakacağız ona. Şurası 1, 2, 3, 4, 5. 5 de şurası olacak. 10, 11, 12, 13, 14 burası. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 tanesi boyanmış gençler. 100'e bölündü, 28 tanesi boyandı. Böyle bir kesrimiz basit kesir olduğu için 0 tam diye başlamamız lazım. Virgülden sonra 2 basamak çünkü neden? Paydamız 100. Payımızdaki sayımız ise virgülden sonra kısmına yazıyorum. 28 diye yazdım. Zaten virgülden sonra 2 basamakta oluşmuş oldu. 0 tam %28 doğru cevabımız C seçeneğinde var.